Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki yapacak daha çok işimiz var.
Hmm. Evet.
Uzun yıllar iktidar olmak istiyoruz dedi.
O şeydir o ya. iki bin yirmi üçteyiz. Şey yirmi dörtteyiz. Bir elli Allah he, tabii bir o da ondan sonra ya Allah'ın ona o kadar ömür verdiğini ben zannetmiyorum.
iki bin yetmiş birde hedef. <coughs> Daha hedeflerimiz, yapacak çok işimiz var.
Böyle bir şey. Ne gibi bir hedefimiz var abi? Bir tane hedefimiz vardı, Ay'a gitmek. Biz böyle dünyadaki insanların yüzüne şöyle gururlu bakmak için, şöyle onurlu bakmak için Ay'a gidecektik. Bir Ay'a gitmemizi bekliyoruz. İlk önce verdiği hedefleri, bir yer, verdiği sözleri bir yerine getirsin kendisi, Sayın Başbakan, Başkanımız. Daha sonraki o vereceği hedefleri de bakalım. Millet onu iktidara...
Yapacak işimiz var diyor. Ne yapar mesela daha?
Ben söyleyeyim. Bak apaçık söyleyeyim.
Adalet, ekonomi.
Abi dolar, dolar iki yüz milyon olur. Geçer.
iki yüz lira olur.
iki yüz lirayı geçer. Bundan ben on sene önce ekmek on lira olacak dedim. Bana dediler ki sen aklını neyle yedin?
yirmi beş kuruştu o zaman.
yirmi beş kuruş. Dedim ki bak bak ekmek on lira olacak, döviz bu fiyatı bulacak dediler ki sen kafayı yemişsin. Bak bize arkadaşlarım dedi ki bu deli deli.
Onu diyenleri de tutukladılar. Dolar çıkacak diyenleri.
He, o tabii adam o, o gün de hakim mahkemeye <laughs> gelmemiş, rahatsızım diye rapor almış bak.
Evet. Dolar çıkınca.
Ya ama bu benim düşüncemdir, tamam mı? Hakaret yok, tehdit yoksa ben düşüncemi söylemek durumundayım.
Evet.
Burası Muz Cumhuriyeti değil, burası e, kabile devleti de değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burada insanlar yasalarından yönetilir. E, öyle, öyle metezoru. Hani o devirleri biz yıktık. Bellerini kırdık paşamızla beraber. Öyle metezoru e, zorbayla falan olacak işler değil. Yani kendisi de ben zannediyorum inanılmaz derecede yoruldu. Bu yürü, yıprandı çok, yürümesine de yansıyor.
Yıprandı mı?
Hani bazen de insan yani ister istemez diyor ki yani biraz da dinlen. Yani dinlenmesini tavsiye ederim kendisine. Ve kendisine şunu söylüyorum. Bu millet size artık bu fırsatı vermeyecek. Buna emin olun.
Bir daha seçmeyecek.
Ben kesinlikle söylüyorum ama kesinlikle bu millet bu fırsatı ona bir daha vermez. Uyandı abi. Şeyini açtı.
Kendine geldi mi biraz?
Geldi geldi. Geldi. Kes, biraz değil. Çok fazla. Haddinden fazla geldi.
Önceden sokaklarda çok fazla böyle iktidar yanlısı vatandaşlarımız, muhalefet yanlısı vatandaşlarımız da çok fazla tartışırdı.
Şimdi yok. Şimdi de elim kırılası, kırıl, elim kırılan kırılsın diyenler de sana şurada on tanesinden beş tanesini getirdim ki elim kırılsın diyor.
Şimdi yok.
Yordu. Gerçekten yordu. Çocukların geleceği yok ya. Ben kırk altı yaşındayım, bir geleceğim yok ya.
Yarını düşünebiliyor mu?
Mümkünatı var mı kardeşim? Günübirlik yaşıyoruz. Anı birlik yaşıyoruz. Yani bu böyle olmamalı ya. Şu memlekete tamam abiyle şuradan çalıyı kopart, toprağa göm, üç gün sonra gel filizlenmiş görürsün. Ya her şeyimiz var. Ya ben üzülüyorum, gerçekten çok üzülüyorum. Sabahtan bir izledim abi. Bilmem o Uganda'dan mı, bir Angola'dan mı ne? Altı katlı, yedi katlı gemi dolusu mal geliyor buraya. Hayvan. Ya arkadaş bizim dağımız, bayırımız, danamız.
Keçimiz yok ya. Bu Erzurum'da çakılı baba, sen ver dana yavrularını bak sana ne getiriyorlar bir sene sonra.
Ardahan'da, Kars'ta çakılı. Erzurum. E, teşviğini de ver.
Teşviğini de ver abim. Ya bugün bir beş yüz milyon en dandik gibi et beş yüz milyon olmuş ya.
Evet.
Ya bu böyle olmaz ya. Bu bir de Sayın Başkan'a şunu söylemek istiyorum. Yani Sayın Başkan, siz Libya'ya ayar verdiniz. Bu bir kudreti gösterir. Ne derece ayardı onu bilemem. Irak'a ayar verdin. Ne derece bilemem. İ, i, Suriye'ye ayar verdin. Ayar üstüne ayar verdin. Abi şu danışıklı yap, dövüş yapan. Hayali karate, kata derler ona. Şu üç harfli marketlere ben onlara üç harfliler diyorum. Harbiden üç harfliler. Bunların WhatsApp'ta grupları varmış. Sabahtan gazoz kaç para arkadaşlar? dört doksan beş. Senden şu anda gidelim. Seni burada tanımayan yok. BİM'e gidelim gazoz dört doksan beş. Rakam sadece temsili veriyorum. dört doksan beş şu anda sadece bir içimlik su dört doksan beş. BİM'de, dandik marketlerde. Yahu bunları da bir denetle. İkisinin üçünün bir canını bir yak. Bak bakalım hadi bu şekilde mi olacak?
Onlar da yandaş.
Biliyorum. Yani ama bu böyle olmaz. Ama sen ahtapot gibi her yere yayılmışsın. Nereye kaldırıyorsak altından sen çıkıyorsun. Yani yeter daha. Yeter abi ya. Ben artık e, Ecevit dönemindeki, Süleyman Demirel dönemindeki, Turgut Özal dönemini bir daha hatırlıyorum o seksen beş. O dönemlerdeki fakirliği özlüyorum ya. Bir tane tenceremiz vardı. Annem bir kilo patatesi suyla salçayla kaynatırdı kardeşim, tamam mı? Beş kardeş bir karı bir koca oturur yerdik. Gül gibi var ya, huzurumuz vardı var ya. Bacı kardeş geçinirdik.
Bir baba çalışırdı, beş evladına, eşine bakardı.
Bakardı gül gibi. Şimdi git, benim sorunlarım var. Kardeşimin sorunları var. Beş tane kardeşiz, hepsimizin sorunları var. İnsanlara böyle konuşuyorum, soruyorum, tartışıyorum yeri geliyor. Abi kime dokunuyorsan bin hak işitiyor. Kime dokunuyorsan bin hak işitiyor. Yani biz bunları mı hak ediyoruz arkadaş ya? Ya biz yaşamıyoruz. Biz yaşadığımızı zannediyoruz ya. Sen her nefes alıp vereni yaşıyor mu zannediyorsun kardeşim? Sadece biz zannediyoruz. Ya dünkü röportajda işte biraz kalabalıktı. Konudan konuya atladık. Biraz şey oldu. Ben bir tane arkadaşım video açtım. Ya arkadaş ona binmek benim de hakkım. Sen ya diyorlar ki Arif falana biniyor. Ulan niye binemeyecek aslan gibi çocuk? En güzeline bile. Niye Lamborghini Diablo'ya binmiyor? Niye Ferrari'ye binmiyor? Niye Bugatti Veyron'a binmiyor? Binsin. He? Allah Allah. Bizim de hakkımız ya. Dedim ki bu, bu senin oğlun nerenin bakanı? Belçika'dan arkadaşım dedi bu benim oğlumun arabası dedi. Bir yerinde bakanı değil, süpermarkette kasiyerlik yapıyor dedi. Ondan sonra Avrupa bizi kıskanıyor. Ya sen bizden dalga mı geçiyorsun abi? Allah'ını seversen ya.
Almanya'da yirmi yaşındaki bir genç on beş on altı tane ülke dolaşıyor.
Evet, ben de burada çalışıyorum. Gece on birde babaannen rahmete erdi Ertan diye Bursa'dan haber geliyor. Ee, hocanın işini yapıyorum yüzüncü yılda. Hoca bana bir yevmiye vermesi gerekirken çıkartıyor, üç yevmiye veriyor. Teşekkürler hocam. Çıkıyorum. Ben diyor seni otogara bırakayım bilet. Yok hocam ben kendim ayarlarım. Teşekkürler. Hoca beni evime bırakıyor. Ben valizimi ayarlayıp çıkacağım hesabına. yirmi yaşında on tane devlet geziyor dedin ya. Ben de kırk yaşındaydım o zaman. Babaannem öldü. Beni canımdan çok seven insan. Bana üç tane yevmiye vermiş, beni Bursa'ya götürür getirir. Üç günde orada yedirir içirir. Elimi cebime soktum, kredi kartını mı ödeyeyim? Babaannemin cenazesine mi gideyim? Yani bunlar hep imkansızlıktan kaynaklanıyor. Kredi kartını mı ödeyeyim? Babaannemin cenazesine mi gideyim? Ben dedim ki babaanne, ben senin sağlığında kıymetini bilemedim ki. Öldükten sonra senin tabutunun altına gelip girsem ne, girmesem ne. İçime kahrettim, gittim kredi kartını ödedim. Bu bir. E bir de gel bu tarafa bayrama gidemiyoruz ya, gözümde tutuyor Erzurum. Niye kardeşim gidip orada bir öküz kesmek benim hakkım değil mi? yüz bin liraya getir lan, yes, dağıt bütün köye. Çocuklara çıkartıp yüz elli lira vermek hakkım değil mi? Ya tavuk kesemiyoruz. Sonuç bu kardeşim. Millet hiç memnun değil. Ha, neman alanlar vardır. Yükünü alanlar vardır.
Haklı, haklısın kendince göre.
Onlar memnun abi.
Bence de doğru konuşuyor. Her zaman insan yaşadığı hakkı verilmiş. Başımızdaki adama biz o hakkı verdiğimiz için bu insanlar hak ediyor. Herkes halinden memnun. Şikayet etmeye gerek yok. Doğru mu?
Bence doğru değil, edeceğiz.
Doğru.
Edeceğiz. Onların, onların yapmış olduklarını tasvip etmiş oluruz.
Niye değeri? Devlet kim? Devlet kim?
Devlet sen ben.
Beniz.
Evet.
Başına koyduğumuz kim?
Onlar da hükümet.
Hükümet.
Evet.
Devleti istediği, bak hükümeti istediğimiz gibi biz getiririz, biz indiririz. Hak ettiğimiz için başımızda.
Abi onlar bizim hizmetkarımız. Evet.
Bizi hak ettiğimiz için.
Biz ne yapıyoruz biliyor musun?
Müstahak mı diyorum bu millet?
Evet.
Evet, fazlasıyla.
Herkes hak ettiğini. Bak başımıza dine de girelim. Bir tane müftü adamışlar. Müslümanı nasıl öğretirsen öyle gider. Halbuki Müslümanı evet kendisine sorsan Müslümanlıkla alakası yok.
Ali Erbaş mı? Arapça bilmiyor.
He.
Arapça bilmiyor.
Kopya, kopya çekerken yakalandı.
Arapçayı boş ver. Ermenistan'ı çok seviyor şeyi. Ne diyorlar o?
Yahudileri.
Yahudileri çok seviyor.
İsrail'i.
Evangelistleri.
Ağzından hiç düşürmüyor arkadaş. Nerede bunun Müslümanlığı? Yani ülke komple gitti de herkesin başı sağ olsun da milletin farkında değil.
Sayın Cumhurbaşkanı uzun yıllar iktidarda kalacağız. Daha yapacak çok işimiz var dedi.
Evet, daha çok işi var. Açlığa, savaşa girmeden bu milleti yok edecek. Erbakan bunu söylemedi mi rahmet?
Bir şey sorabilir miyiz?
Bundan üç sene önce nasıldı Türkiye?
Nasıldı abi üç sene önce?
Yani son iyi değil mi?
Bugüne göre çok daha iyiydi. Çok çok daha
Millet
O zaman bir saniye, bir saniye, dur bir saniye.
iyiydi. Bugüne nazaran.
bir, bir şey değil, millet hastaneleri bahane ediyor.
O zaman bir saniye dur.
Şimdi de evinde bekliyor kuyruğu.
Bir saniye soracağım ya.
Hayır oraya çıkmış.
Çok iyiydi değil mi?
Evet. Bugüne nazaran diyorum.
O zaman iki, tabii yani.
Çok iyi değil de bugüne nazaran.
Evet. He, bugüne nazaran diyorum.
O zaman iktidarda kim vardı?
Yine aynısı.
Demek ki o zaman iyiymiş.
Hı hı.
Yani
İyi değildi de kötünün iyisi diyelim.
İyi bak he. Bak öyle ne demek?
hayır, şimdi şöyle bak, iyi diyor.
Hayır.
Hayır.
Şimdi şöyle.
Bugüne nazaran diyor.
Yok yok.
Şunu şunu
Dört sene önce niye iyiydi biliyor musun?
Bugüne nazaran.
İnsanı birdenbire yok etmeyeceksin. Yavaş yavaş.
Anlıyorum.
aslında aslında şöyle şu son üç son üç seneden önce aslında çok iyiydi.
Kıdem kıdem. Kıdem kıdem. Hepsini birden yapabilirse yapamaz. Ona müsaade etmez.
Kimse itiraz etmiyordu. Herkes ev alıyordu, araba alıyordu. Bu pandemiden sonra gerçekten dünyada bir değişiklik var.
Haklı. Dünyada değil.
Bak, bak, bak.
Ülkemizde büyük değişiklik.
Hayır hayır, dünyada var.
Arif, Arif,
Dünyada hiçbir değişiklik yok.
Nasıl yok ya?
Arif, Arif, Arif.
Sen gittin mi? Sen gittin mi dünyaya?
Bakın abi. Adam geliyor bin dolarla burada bir ay tatil yapıyor.
Bana şunu bak, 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 bak. Arif.
Sen gittin mi sen?
Senin ülkende tatil yapamıyor.
Abi şimdi az önce ben bir gurbetçi vatandaşla konuştum.
Bir şey söyleyeceğim, dur. Sen dünyaya gittin mi öbür dünyaya?
Öbür dünyaya mı?
Diyorsan dünyada bir şey yok diyorsun ya. Başka ülkelere gittin mi?
Öbür dünyayı mı dedi?
Öbür türlü yani öbür ülkelere.
Ülkelerden bahsediyor.
Ülkelere gittin mi?
Öbür dünyadan bahsediyorsan kimse onu düşünmüyor burada.
Öbür ülkelere gittin mi diyorum.
Az önce bir gurbetçi vatandaşımızla konuştuk. Almanya'da yaşıyordu. Pandemi döneminde bir yirmi beşmiş benzin. Şimdi bir kırk falan.
bir yetmiş beş.
Yani yani yerine göre değişiyor.
bir kırk beş değil, bir yetmiş beş.
Yani ne kadar oynamış abi?
Ya şöyle bir yetmiş beş elli yüzde kırk oynamış.
Ne kadar oynamış? Yüzde kırk. Peki pandemi döneminde ne kadardı benzin Türkiye'de?
Pandemi döneminde.
Hayır, pandemi döneminde.
Yok şeyle on lira falan da öyle bir şey. on dört otuz lira iki katı.
on lira. Şimdi ne kadar abi? kırk dört lira abi.
otuz lira neyse işte iki katı üç katı.
Ne kadar artmış abi?
Ya şöyle bak Türkiye tamam bak şöyle.
Ne kadar artmış abi?
Almanya'dan geldiniz öyle mi?
Yok Almanya'dan gelmedim ben burada.
Ne kadar artmış abi?
Şimdi şöyle bak. Ee, şimdi onunla
Et mesela dört yıl önce, hayır sen kıyaslama yaptın üç yıl önceyle pandemi. Mesela pandemi döneminde altmış liraydı et.
peki şöyle, şöyle diyelim, şöyle diyelim.
Şimdi ne kadar et?
Şöyle diyelim, şöyle diyelim. Şöyle diyelim bir saniye. Ee, do, petrolü biz nereden alıyoruz?
Dışarıdan alıyoruz.
Ee, kaç lira fiyatı?
Ne, ne kadar alıyoruz varil fiyat?
seksen dolar.
Evet.
Almanya kaç alıyor? seksen dolara. Biz de seksen dolar alıyoruz.
Evet. Biz niye çok pahalı?
Bir saniye yok. Orada bak yüz yetmiş beş. E, bir euro yetmiş beş sent.
Evet.
Çarparsan kaç lira geliyor? altmış lira, altmış beş lira geliyor.
Aha, abicim onu, onunla çarpmayacaksın. Sen yanlış hesap yapıyorsun ama. Maaşı da çarp dur.
Hı?
bir altmış şu anda Almanya'da.
Maaşı da çarp abi o zaman bir. Bir maaşını da çarp.
Ya şimdi şöyle. Sen şimdi Türkiye'yi Almanya'yla kıyaslayamazsın.
Şey, ya da şöyle yapalım. Durun bir saniye.
Adamlar yüz senede ben kıyaslamadım.
Ya hayır sen kıyasladın. Hayır sen kıyasladın.
Ben kıyaslamadım.
Sen dedin ki yurt dışı da öyle dedin.
Şöyle bak bak.
Şöyle bin altı yüz euro alan bir Almanya'daki vatandaş kaç litre benzin alıyor? on yedi bin lira maaş alan bir vatandaş kaç litre benzin alıyor?
Şimdi sen o zaman o zaman bir saniye.
Bir saniye o zaman şöyle.
Yok yok abi, kıyasladığı için dedim.
Hayır, biz Al- Al- Almanya'yla kıyaslıyoruz da biz de Afrika'ya kıyaslayalım kendimizi.
Abi biz dünya lideriyiz diyoruz. Ne Afrika'sı?
Yok canım, ilgisi yoktur. İlgili öyle bir şey yok.
Ama öyle diyoruz ya, biz dünya lideri demiyor muyuz?
Hayır hayır. Şimdi şöyle bak. Biz en yüksekiyle kıyaslıyoruz kendimizi. Adamlar yüz senedir araba satıyor.
Tabii ki de oraya gideceğiz ama.
Dünyaya biz e, yılda kaç lira onlar e, satış yapıyor Almanya?
Abi Mercedes'in yıllık Mercedes'in yıllık cirosu bizim ülkemizin cirosu kadar.
bir milyar dört yüz milyar dolar. Şimdi biz onunla kıyaslayamayız kendimizi. He. Ama biz şöyle e, bize benzeyen ülkelerle, kimdir işte Yunanistan, işte Yugoslavya, işte atıyorum Arjantin.
Abi onlar bizimle ne alakası var? Biz Yunanistan'la nasıl Yunanistan'la kıyaslayalım?
Niye Almanya'ya kıyaslıyorsun? Neyi? Ya bilmiyorum onu da.
Bu Bulgar lirası ne kadar şimdi abi? Arjantin manatı şey Azerbaycan manatı ne kadar?
Manatı ne kadar?
Yani Afrika Gana'sının, biz Afrika ülkelerinin altına düştük.
Şimdi ne? Hayır da şu var bak. Yalnız şu var. Şimdi şöyle bak. Burada insanlar çalışmak istemiyor. Bakın.
Sen nereden geliyorsun abi?
Ya ben burada yaşıyorum Antalya'da. Bak.
Ya.
Sen nerede yaşıyorsun abi?
Ben burada yaşıyorum. Antalya'da yaşıyorum.
Antalya nerede yaşıyorsun?
Burada merkezdeyim. Bir saniye, bir saniye söyleyeyim.
Kaç ay çalış yaşıyorsun burada?
Bir saniye, bir saniye. Şimdi burada ne var?
Kaç ay yaşıyorsun abi?
İşsizlik var değil mi? Bir saniye ya. Ben buradayım ya.
Ha, buradasın.
Ben buradayım kardeşim.
Anlatıyor.
Tamam abi.
Şimdi burada burada insanlar çalışmıyor değil mi?
Dur anlatsın adam.
Şey çalışmak istiyor. Para yok diyor.
Evet.
Bugün gitsin istediği yerde iş bulabilirler.
Yok.
Yok mu?
Bulamıyoruz.
Peki ben sana götüreyim.
Nereye götüreceksin?
İskenderun'da adam bulamıyoruz işte.
Mart, bir saniye, bir saniye.
Ne işi? Ne işi? Benim de kendi inşaat işi mi?
yirmi tane bak Martı Martı gıda var. Dün onunla görüştüm. yirmi tane getir bana hemen alayım diyor.
Ne yapacağız?
Sanayide ya ne bileyim ne yapacaksın adam.
Ben maaşım ne kadar? on yedi bin lira mı? on yedi bin lira mı olacağım?
Şey yapıyor.
E ne
E ne olacak?
Ya
yapacak abi?
E ne yapayım abi?
ya ya
Bedava mı çalıştıracak? Kaç saat
İnşa, inşaat.
şimdi şöyle kardeşim hemen yüz milyon maaş istiyorsunuz ya, böyle bir dünya yok.
çalışacak? Hayır canım, zaten ev kirası on beş bin lira Türkiye'de, Antalya'da.
Değil. Şimdi şöyle zaten
Ya şu anda Türkiye'de Türkiye'de yaşamak zaten
on beş bin lira.
Arif şu kıza bir bakar.
zor var.
Evet.
zor kardeşim, gerçekten burası zor.
on beş bin lira abi.
Ev kiraları geçen uçtu gitti.
Her yerde olmuş. Bu tek Türkiye'de olmamış ki.
İnşaata gitsin otuz milyar aylık çalışsın. Niye on yedi milyara çalışıyor ki? Biraz ter olsun.
on yedi bin lira dediğin
Yok.
Biraz terlesin, biraz yorulsun.
Bir de hanımefendi bir şey diyecek.
Ben de yurt dışında oturuyorum. Yani sadece bir bu pahalılık sadece Türkiye içinde değil. Orada da aynı. Maaş aynı, İsveç'te de aynı. O yüzden yani
Peki hissettiğimiz, bizim hissettiğimizle sizin hissettiğiniz aynı mı? Bakın ezan okunuyor.
ya, ya tamam.
Aynı mı?
Hayır ama şu anda
Bir de İsveç'ten, İsviçre'den bahsediyorsun. Kesinlikle kıyaslayamazsın.
İsveç'ten bahsediyorum.
İsveç'ten bahsediyorsun.
Evet, İsviçre demedim.
Dünyanın en elli devletlerinden bir tanesi.
Evet, Skandinavya ülkesi aynen.
E yani siz nasıl kıyaslayabilirsiniz? O üç segment bir devlet.
Kıyaslamadım. Hayır, kıya hayır bir saniye, bir saniye kıyaslamadım.
Yaşam standartlarından bahsediyorum.
Pahalılıktan bahsediyorum.
Pahalılık dediniz.
Ha bundan eğer bana on sene öncesinden söylemiş olsaydınız, misal et ürünü veyahut da şey zebze, meyve veyahut da kıyafet veyahut da giysi fark etmiyor.
Hanımefendi.
Ama şu anda her yer standart aynı fiyatta. Hatta ben buraya geldiğim zaman
İsveç buradan kaç saat?
e, bilmiyorum yani uçakla üç buçuk, dört, üç buçuk, üç kırk.
üç, üç buçuk saat. Şimdi mesela orada ne kadar ne kadara çalışıyorsun?
Ya, kron olarak söyleyeyim mi?
Asgari ücret mi?
Asgari ücret değil, devlet işinde çalışıyorum ama aynen.
Buradaki bir devlet memuru İsveç'e gidebilir mi çalış o tatile?
Ya gitsin.
Hayır, tatile.
Hayır ama bir dakika, ama bir da ama bir, bir saniye
Bir tane İsveç'ten hanımefendi buraya tatile gelmiş. Bizim de diyorum devlet memurumuz oraya gidebilir mi?
bir şey söyleyeceğim.
Ya abicim.
Şimdi bir dakika tartışın.
Afrika'da da buraya gelemiyor.
Ya güzel abicim.
Afrika'da yemek bulamıyor ya. Niye oraya kıyaslıyorsunuz?
Ya güzel abicim. Güzel abicim.
Ama böyle
Buradaki bir vatandaşın, buradaki bir emeklinin bir tatil hakkı değil mi?
tamam bak tamam da.
Bunu bu sormamız çok mu yanlış?
Ya tamam da Af, Af, Afrika'nın hakkını Afrika'nın hakkını değil mi?
Ne Afrika'sı abicim? Biz kabile ülkesi miyiz?
O da insan. Ya hemen
Kaç kaç ay
Ya abicim
ne alaka, o da insan ya.
buraya gel.
biz dünya lideriyiz.
Hayır, sen yüksekle
on bir ay
Abicim tabii ki de yüksekle. Niye? O, o zaman biz şey yapalım.
niye biliyor musun?
Bak buraya bir dakika bir dakika on bir buçuk ay çalışıyor buraya iki hafta gelebilmesi için.
Şöyle dur bir şey yapalım o zaman. Dur.
Ama döviz getiriyorum.
O parayı da
Ben
Anlıyor
Yok
o parayı
musun?
yok ona bir şey demiyoruz.
on iki ay çalışıyorum.
İki haftalığına gelebildim.
Ben de on iki ay çalışıyorum.
nerede?
Karnımı yarı aç yarı tok. Bak o göbek bende yok, sende var. Göbeğime baktın ama. Ha, bendeki burada. Ha bendeki göbek. Ha, ha.
Ben de biraz fazla yiyorum burada.
Şimdi tamam e, mesela yurt dışına yurt dışına gitmek istiyor herkes, evet belki tatil.
Şöyle gel. Tatile gitmek istiyor. Hakkı.
Aynen hakkı. Mesela bizler orada Türkiye için can atıyoruz. Türkiye'ye gidiyoruz misal.
Ya bakın farklı bir şey söylüyoruz şu anda. Şu anda biz farklı bir şey söylüyoruz.
Tamam ama tabii insanların da hakkı.
Siz buraya aileniz var burada. Ailenizi görmeye geliyorsunuz, tatile geliyorsunuz.
Aynen, aynen.
Biz farklı bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki buradaki vatandaşın da ya örneğin bir Mardin'e gitmesi lazım. Bodrum'a gitmesi lazım. Ama memleketine gidemiyor.
Yani durumu yok mu?
Nasıl olsun? Asgari ücretle nasıl gidebilir? Emekli nasıl gidebilir?
Ya ama bu insan, tamam bu insan birikimi yok mu?
Hayır, geçinemiyor ki nasıl bir.
Bilmiyorum. Ama yani orada da yani.
Şimdi şöyle on yedi bin T L alıyor.
Evet.
on beş bin lira ev kirası ödüyor. Üç tane de çocuğu var.
Ama bak işte bak işte orada tamam biz bizde de aynı sorun. Maaş alıyor.
Şöyle düşün.
Yok bak maaş alıyoruz. Maaşın yarısı kron alıyoruz.
Kron mu alıyor? Kron mu alıyor? Şimdi on yedi bin kron alıyorsun.
on yedi bin kron.
Dur ben söyleyeyim.
Evet tamam.
on yedi bin kron alıyorsun.
Evet.
Evli misin?
Evliyim.
Tamam. on yedi bin kron alıyorsun.
Aynen.
on beş bin kronunu ev kirasına veriyor.
Hayır ev kirası on beş bin kron değil.
Dur bir saniye. Bakın anlamadınız, anlamadınız.
on bin en yüksek on bin.
Burayla kıya aynı.
Tamam.
on bin kron oraya veriyorsun. bin kron telefon fotoğrafına gidiyor.
Elektrik.
bin kron elektriğe gidiyor.
Telefon faturaları vesaire.
E, pazar harcını saymıyoruz.
İnternet, internet, internet.
Bakın pazarı saymıyoruz. Yediğini içtiğini saymıyoruz.
Aynen.
Üç tane de çocuğum var.
Dört tane.
Allah bağışlasın. Nasıl geçinirsin?
Ya zor be, orada da zor.
Hayır, nasıl geçinirsin?
Orada da zor.
Bu hesapla nasıl geçinirsin?
Tamam ama o zaman mecbur aile, evin içinde iki kişi çalışması lazım.
Ama işte siz tek tek işte.
Hatta bak, bak samimi olarak şunu söyleyeyim. Önceden bir kişi çalıştığında evet bir birikim yapabiliyordu. Hatta daha fazlasını alabiliyordu orada. Ama şu anda iki kişi çalışsa bile yetmiyor.
Siz Türkiye'de hiç yaşadınız mı?
Hayır.
Hiç yaşamadım.
Doğma büyüme ben İsveç'teyim.
Şimdi ben kırk bir yaşındayım.
Evet ben de kırk bir yaşındayım. Memnun oldum.
Aynı yaştayız. Şimdi ben bir memur çocuğuyum.
Evet.
Benim babam tek maaşla ev kirasını ödüyordu. Ablamla bizi de okuttu. Şimdi bir maaşla bir vatandaş ev kirasıyla çocuklarını okutabilir mi?
Ya şimdiki şartları ben bilmiyorum. Fazla bir şey. Benim demek istediğim yani pahalılık sadece burada değil. Bak attım, bak buraya belli bir bütçede parayla geldim. Ha, orada da bu parayı harcayabilirim. Evet. Mesela. Ama burada mesela harcadığım zaman zaten Türk parasının zaten bir değeri yoktu.
Kalmadı.
Kalmadı, yoktu. Efendim?
Arif.
Pardon abi, ben bir şey söyleyebilir miyim abi?
Buraya gelme. Biletle birlikte mi?
Bak abi şimdi çok yalan abi.
otuz.
Bak ben Almanya'dan geliyorum. Ben Dortmund'da
Ben de İsveç'ten geliyorum. Yalan bir şey yok.
Evet.
bak ben Almanya'dan geliyorum abi. Bak.
Almanya'yı ben bilmiyorum.
Battı diyorlar Almanya.
Dur abi,
Almanya'yı ben
Abi
atıyorlar abi.
bilmiyorum.
Neresi?
Almanya'nın neresinden geliyorsun?
Alman Dortmund'dan abi.
Evet.
Çok güzel abi. Sende para var abi.
Sen bırak abi Dortmund'u.
Şuradakilere bir şey ısmarla yiyelim.
Dur.
Bak bir şey diyeceğim abi.
Dur bir saniye kardeşim.
Ben burada abi, ben burada burada günlük iki yüz euro bozduruyorum
Durun bir saniye gençler.
Neyse ben gitmem lazım.
abi. iki yüz euro bozduruyorum abi.
Kendinize iyi bakın hanımefendi.
Bir günde iki yüz euro gidiyor buradan abi. Gidiyor abi. Bilmiyorum abi. Bir günde abi ya. Bir sağ bir sol eve gidiyorum bakıyorum bir kuruş cepte yok. Almanya'da iki yüz euro ben bir haftada harcıyorum abi. Valla. Ekmek Kur'an çarpsın abi.
Birbirini tanımayan yurt dışından gelen bütün e, yurttaşlarımız aynı şeyi söylüyor.
Öyle abi.
Arif, biraz önceki hanımefendi gitmeseydi videoyu izleyip kendisine söyleyeceğim bunu zaten. Bir insanın e, bir ön yargısını yıkmak, atomu parçalamaktan daha zor. Ama inan başlıyor, ama inan başlıyor. Şimdi Nasrettin Hoca damdan düşmüş.
Bir adım gel kral, tamam.
Demişler ki aman hocam, aman hocam hastaneye, lan hastaneye hastaneye boş verin. Benim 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 derdimden damdan düşen anlar. Doktor falan çağırır. Bana damdan düşeni çağırın demişler. Hanımefendi anlatıyor. Kendisi hiç damdan düşmemiş ya. Bu hep öyle zannediyor. Pahalılık orayla burayı kıyaslıyor. İsveç'ten bahsediyor ve burayla.
Dünyanın en zengin ülkelerinden birisi İsveç.
Evet ya abi, bir de adaletli bunlar. Anlatabiliyor muyum? Otobüse para vermiyor.
Biz de orada Almanya'da sana yardım ediyor. Diyelim ki şimdi sen çalışmıyorsun abi. Bak çok kişi diyelim Afganlar, Suriyeliler, Ukraynalar geliyor Almanya'ya çalışmıyorlar. Adam devlet kirasını veriyor. Doğalgazını veriyor. Elektriği kendi ödemen lazım.
Çocuk parasını veriyor.
Çocuk parasını veriyor, bir de adam adama yedi yüz euro cebe atıyor. Burada bir şey var mı abi böyle?
Burada şunu yapıyor.
Mümkünatı var mı?
E, cebindekini alıyor.
Herkes herkes öyle abi abi. Almanya'da bizde herkes öyle abi. Kimse çalışmıyor ki.
Almanya batmış diyorlar, bitmiş diyorlar.
Atıyorlar abi, kim diyor nerede abi, ben kendim çalışıyorum abi ya Almanya'da. Ben aylık kendim iki bin, iki bin iki yüz euro net alıyorum abi. Nasıl batar Almanya abi? Atıyorlar, kandırıyorlar insanı, insanlar oraya gitmesin için. Bak şimdi abi sen diyelim ki bizim Türk arkadaş burada. Almanya'da izin yapabilir mi abi? Hayat yapamaz abi.
Gezemez.
Gezemez abi. Ama bir
Aldığı maaşı uçak bileti bile. Anca.
abi Alman geliyor iki bin euro cebe atıyor abi. Burada kral gibi yaşıyor, diyor ki Almanya batıyor, Almanya böyle ana. Atıyorlar abi. Vallahi atıyorlar.
Bak kardeşim, bak kardeşim.
Ben kendim biliyorum abi.
Biz burada düzenli beslenemiyoruz. Tamam mı? Ne yersen olsun. Makta bir adama her gün saman yedir, öbürüne de her gün kelle paça çorbası içir. Aynı kategoride olsunlar. Bir yıl sonra onları birbirlerine bir dövüştür bakalım. O ona bakalım. Ya o ekmek yesin diyelim.
Makarna yesin diyelim. Ulan ne senin dediğinden diyelim. He, karbonhidrata o beni de alıştırdılar. En ucuz yemek. En ucuz yemek yani. Anlatabiliyor muyum? Birbirinin aynı olabilir mi? Kardeşim sen her gün ekmek yersen ekmek kadar düşünürsün. Ben her gün pirzola yersem, pastırma yersem, sabah kahvaltısında portakal suyu içersem ben de o kadar düşünürüm. Adamlar portakal suyunu içiyor, pastırmasını yiyor. Bekle, bekle. Pastırmasını yiyor. Ondan sonra ara sıcak, ara soğuk. Ondan sonra gidiyor nükleer santral yapmanın hesabını yapıyor. Biz de burada kalkıyoruz. Ben çocukluğumda benim mamam neydi biliyor musun? Benim mamam şuydu.
Gençler biraz sessiz.
Söylüyorum. Söylüyorum arkadaşlar. Gençler bir dakika. Benim mamam şuydu kardeşim. Bak herkes de bilir. Çay, ekmeğiyle böyle bulamaç yaparlardı. Benim mamam buydu. Ne kaldı? Ufak tefek kaldı. Ben normalde doğru düzgün beslenseydim, ve babam aslanım benim, koçum benim.
Sütünü, balını,
Ben böyle mi olurdum? Ben futbolcu olurdum. Ben ileri ileri seviyede bir adam olurdum. Şimdi de bir tane böcek oldum. Bir altmış beş, bir yetmişlik, bir altmış beşlik bir böcek oldum.
estağfurullah.
Zoruma gidiyor.
Çok kötü abi. Valla ben diyorum abi.
He he, geçeceksin sen o filintayı.
Diyorum ben
Herifler iki buçuk metre geliyor burada geziyor. Ruslar, Almanlar, İngilizler beslenmişler.
Hollanda.
Toklu toklu. Bizim insanlarımız burada ufak tefek kalmış. Gargamele benziyorlar. Biri de ben.
ne yapayım? Adamlar da çalışıyor abi. Ben diyorum abi.
Alkış. Bravo! Bravo! Adam adam.
Vallahi abi işte ben diyorum. Ben diyorum ben ben bugün vallahi abi ben bugün iki yüz euro değiştirdim abi. Bak ben gene şimdi yüz elli euro düştürdüm. Yetmiyor abi para burada. Gidiyorum gidiyorum.
Hamd edeceğim.
Abi bir şey hem de diyorum da abi şükür diyor abi işte Al Almanya'dan geliyorum diyor ki burada biraz ucuz yapalım, ucuz bir şey yiyelim.
Hamdolsun diyeceğim. Şükür diyeceğim. Öyle diyorlar ya.
Burada Almanya'dan daha şey pahalı abi ya. Yani ben bir daha buraya tatil yapmam abi. Vallahi yapmam abi. Ben sana diyorum. Ben dört senede buraya geliyorum Antalya. iki bin yirmide gelmiştim.
Bir daha gelmem diyor.
Ben bir daha gelmem abi. Bak ben Japonya'ya gittim abi. Japonya bundan daha ucuz abi ya. Bu nasıl oluyor abi?
Ya onlar dürüst insanlar kardeşim. Onlarda haksızlık olmaz.
Tamam abi. Biz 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 geliyoruz burada biraz diyelim hani diyelim ki bir gidelim bir şeyler alalım.
Heh.
Almanya'da daha beter abi. Daha ucuz, daha pahalı abi ya. Ben niye burada bir şey alayım?
Kraldan çok kralcılara ne dersin ya? Bazen şikayet ediyorum. Ya diyorum arkadaş aldım içiyorum su on lira bak bak. Kapalı yolda su on lira içiyorum. Hararetim geçiyor. Ya diyorum arkadaş şu su yirmi beş kuruştu böyle olmaması lazımdı. Ne oldu falan?
Ha ben de abi, abi şey olmaz.
Ulan nefesinin kokusundan arama mesafe koymuşum.
Ben diyorum ki ben burada iki yüz
Daha tutuyor bana bilmem birisinin değirmenine su. Ulan oğlum ya sen nasıl bir yalakasın ya? Cebine giren bir şey de yok ha. Eline geçen bir şey de yok. Yaptığı ne biliyor musun?
Heh.
Bekle abi iki dakika.
Bindirilmiş kıta demişti ya, kağıttan kaplan. Kesinlikle kağıttan kaplan. Abi höt de desem var ya, yemin ediyorum o savunduğu şeyi de tamamıyla ters dönecek. Yani o savunduğu davadan da ters dönecek. Yeter kardeşim ya, yeter kardeşim.
Çok sağ ol.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, hani Almanya var ya, Almanya ve İsviçre, o, o- oralar daha iyi.
Evet.
Bence buradan daha iyi.
Daha rahat mı?
Hı hı, daha iyi.
Gitmeyi düşünüyor musun Almanya'ya? Okumayı düşünüyor musun? Orada çalışmayı düşünüyor musun?
Ee, giderim de
Para yok. <laughs> Babası almıyor.
para yok.
Teşekkür ederim canım benim.
Bir şey değil.